Hepinize merhaba arkadaşlar. Üçüncü bölümle karşınızdayım. Oyunumuzu kodlayıp bu bölümde bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi tekrar bakalım elma içerisine eklediğimiz kodlara. Ee, eksi beş her defasında beş piksel aşağı inerek elmamız düşüyordu. Ve toplanan elma sayısını her defasında bir artırıyordu. Sepete değdiğinde puanımızı beş artırıyordu. Ve elma sayımız beş ve katları olduğu zaman bize soru geliyordu. Birinci bölüm sorusunu buradaki sunucu soruyordu. Birinci bölüm sorusu haberi geldiğinde sunucu soru soruyordu. Evet, şimdi şöyle yapalım. Puanımız elliyi geçtiği zaman ikinci bölüme geçsin arkadaşlar. Bunu istiyorum. Bunu yaparken hemen kontrol menüsünden eğeri alacağım tekrar. Şu bölüme eğeri yerleştiriyorum. Evet, buradaki noktaya git olayını bir alt kısmı aldım. Hemen işlemler bölümünden büyüktürü seçelim. Puanım büyükse elliden diyeceğim ben. İkinci bölüme klavyemden elli yazdım. İlk bölüme ise veri bölümünden puanımı ekleyeceğim. Puanımı ekledim arkadaşlar. Puanım büyükse elliden hemen burada ikinci bölüme geçmesi için yeni bir haber salması lazım. Evet, haber salı aldım ve buraya şunu dedim. Yeni haber. İkinci bölüm başladı. İkinci bölüm başladı haberini salacak. Puanı elliden büyükse her defasında bakın e, puan alıyor, puanı beş artırıyor, puanı beş artırıp hatta burada hatırlayın e, toplanan elma sayısı beşin katları olduğu zaman soru geliyordu ekrana. Ekranda soru geldiği zaman yirmi puan alıyordu eğer doğru cevap verirse oyuncu. Evet, buradan haber saldan sonra ikinci bölüm başladı haberini saldıktan sonra ikinci bölümün başlaması lazım. İkinci bölüm ne zaman başlayacak? Tabii ki sahne bölümüne geliyorum. İkinci bölümün başladığını ben nereden anlıyordum arkadaşlar? Dekorlar bölümünde. Bakın ikinci bölüm dekoru buydu. Bu dekora geçmesi lazım. Hemen tekrar dizileri tıkladım ve kod bölümüne geldim. Neyin? Sahnenin arkadaşlar. Sahnenin kod bölümüne geldim. Burada ne haberi geldiğinde hemen tıklayayım. İkinci bölüm başladı haberi geldiğinde hemen görünüm menüsünden şu dekora geç. Evet, ikinci bölüm dekoruna geçmesi lazım. Şimdi arkadaşlar ekranıma bir defa tıklayayım. Yeşil bayrağı tıkladım. Başlata bastım arkadaşlar. Elmalarım düşmeye başladı. Çok güzel. beş puan aldım. on puan, on beş, yirmi ve yirmi beş. Sorum geldi. üç çarpı üç dokuz. kırk beş puanım oldu. elli oldu ve elliyi geçtikten sonra ikinci bölüme geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İkinci bölüme geçtikten sonra tabii ki süren bittiği için oyun bitti dedi şu an. İkinci bölüme geçtikten sonra bakın elliden sonra elliyi açtıktan sonra hatta oraya elli demeyelim kırk dokuz diyelim. Çünkü elli puanda olduğu zaman ikinci bölüme geçmiş oluyoruz aslında. Hemen düzeltelim o kısmı. Büyüktür elli değil de büyüktür kırk dokuz yapalım. elli puan olduğunda da ikinci bölüme geçmiş olsun yani kısaca.
İkinci bölüm başladı. İkinci bölüm başladı haberi salındıktan sonra sahnem hemen arka plan değişti. Ama sadece bununla kalsın istemiyorum arkadaşlar. İkinci bölüme haberini saldıktan sonra şu olsun. Olaylar menüsünden, pardon kontrol menüsünden hemen burada hepsini durdur değil de bu diziyi durdur diyeceğim. Bu dizi dediği yani oyun başladı haberi gelinceden en sona kadar yapışık olan bütün kodlar duracak. Peki durduktan sonra ne olacak? Durduktan sonra arkadaşlar ikinci bölüm başladı, hatırlayın. İkinci bölüm başladığı için şu olacak. Hemen ben buraya olaylar menüsünden geleceğim. İkinci bölüm haberi gelince, ikinci bölüm başladı haberi gelince alta doğru ekleyeyim. Evet, ikinci bölüm haberi, ikinci bölüm başladı haberi gelince arkadaşlar şu olsun. Yukarıdakinin benzeri olacağı için hız olan yerden ben sağa tıklıyorum. Kopyasını çıkardım arkadaşlar bu kod bloğunun. Ve alttaki ikinci bölüm başladıya ekledim. Şimdi buradaki dizi bitti arkadaşlar. Bundan sonra ikinci bölüm başladı. Kod bloğu baş, e, kod bloğuna geçecek. Bu kod bloğuna geçtikten sonra hızımız eksi on olacak. Yani birden hızlanmaya başlayacak elmalarımız. Ve hemen şu bölümde sepete dedikten sonra yine beş puan verecek. Puanıma bakıyorum arkadaşlar. Puanım kaç olsun mesela? Büyükse doksan dokuz. Yani yüz puana ulaştığım zaman yüz puana ulaştığında oyun bitsin. İkinci bölüm başladı haberi yerine burada salınması gereken haber şu arkadaşlar. Bu haber, pardon, silmeme gerek yoktu aslında. Alttan değiştirebilirdim. Oyun bitti haberini salması lazım. Evet, yüz puan geldiği zaman oyun bitti. Hatta tebrikler diyebilir arkadaşlar. Tebrikler diye bir haber salabilir. Ee, ekranıma çünkü tebrikler gelmesi lazım. Burada oyun bittinin yerine yeni haber ekleyelim. Çünkü oyunu kazanmış olacak. Tebrikler haberi. Tebrikler haberi diyelim. Haber şu oldu. Evet, tebrikler haberin üzerine sağ tıkladım arkadaşlar. Bakın Rename Broadcast yazıyor. Tebrikler haberi dedim. Tamamı bastım. Bunun da değişikliğini öğrenmiş olduk. Tebrikler haberi haberini sal dedikten sonra e, bunu da getirip puanım yüze ulaştığında ne yapacak arkadaşlar? Tebrikler haberi gelecek. Yani kazandığını belirtecek. Ve devamında şu olması gerekiyor. Kontrol menüsünden tüm hepsini durdur. Yani bütün blokların durdurulması lazım. Bütün kuklalarda tüm kodlar duracak. Evet, şimdi şunu yapalım arkadaşlar. Puan doksan dokuzdan büyük ama süren belki yetmeyebilir. Hatta süre de burada baştan başlasa çok iyi olacak. Mesela ilk bölüm için yirmi e, saniye, ikinci bölüm için yirmi saniye olsa çok daha güzel olur. E, bakalım süre değişkenimiz burada ilk başta başlarken Hemen sahne bölümüne bakıyorum. Sürem yirmi olsun demiştim oyun başladıktan sonra. Bir de şunu yapabiliriz. İlk bölüm mesela yirmi saniye olsun. İkinci bölüm şöyle. Olaylar menüsünden ikinci bölüm başladığında hatırlayın. İkinci bölüm, evet ikinci bölüm başladı haberi var zaten burada. İkinci bölüm haberi başladığında dekor iki geçtiği anda hemen benim puanım arkadaşlar, puan değişkenim. Şuradan tekrar puan değişkenimi. İkinci bölümde yirmi saniye olsun. yirmi yapalım. Bu başlangıç için arkadaşlar böyle yirmi oldu. Evet, yirmi saniyede tekrar düşmeye başlayacak yani kısaca. Ee, bu şekilde devam edecek. Evet, elma bölümünde arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, ikinci bölüm başladıktan sonra hızlı iniyordu hatırlayın. Eksi onla iniyor. Ee, puanım yine beş artıyor. Elma sayım bir artıyor. Yine elma sayım beşin katı olduğunda soru soracak. Peki burada birinci bölüm sorusuna mı gidecek? Tabii ki ikinci bölüme geçtiğimiz için arkadaşlar yeni bir haber oluşturmamız lazım. İkinci bölüm sorusu şeklinde. Çünkü burada ikinci bölüm soruları gelecek. İkinci bölüm soruları daha farklı. Yani farklı derken biraz daha zorlaştırılmış olacak. Hemen ikinci bölüm sorusunu şöyle yapalım. Haberini saldı ve bekledi. İkinci bölüm ha- sorusu haberi kime geliyor? Sunucuya arkadaşlar. Hemen burada üst kısmı ben kopyasını çıkar diyorum. Aynısını buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Ve burada şunu diyorum. İkinci bölüm sorusu haberi geldiğinde görün. Birinci sayıyı altı ile on arasında bir sayı belirle. Bakın ilk bölümü bir ile beş arasında çarpma işlemini sormuştuk öğrenciye. Daha doğrusu oyuncuya. İkinci bölümde altı ile on arasında bir sayı tutmasını söylüyoruz. Birinci sayı ve ikinci sayı çarpacak ve puanı yine yirmi artıracak arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaptık. Bakalım. Başlata bastım. Elma düşüyor. Düştükten sonra evet, üç çarpı üç dokuz. Enter'a bastım. Devam ediyoruz. Evet, ikinci bölüm başladı arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde başladı. Burada mesela hatalardan biri, sürem aslında burada yirmi olması lazımdı. Evet, süreyi bir tekrar kontrol edelim arkadaşlar. Evet, burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Mesela burada süreyi eşittir sıfır diye kontrol ediyor, süre bitti mi diye. Başka bir kontrol daha eklemem lazım buraya. İkinci bölüme geçtiği zaman hatırlayın burası eğer e, puanım kırk dokuzdan büyükse ikinci bölüme geçmişim demektir. Yine buraya da yeni bir eğer bloğu ekliyorum. Evet, şöyle. Puanım büyükse kırk dokuzdan, yani şunun aynısını alacağım aslında, kopyasını çıkart diyorum. Getiriyorum buraya. Yerleştirdim arkadaşlar. Eğer puanım kırk dokuzdan büyükse bu diziyi durdur diyeceğim. Hemen buradaki Kodu aldım ve burayı durdursun istiyorum. Ya süre sıfır olduğunda burası duracak komple ve oyun bittiğini gösterecek. Yani oyuncu ilk bölümü dahi geçememiş olacak. Veya burayı kontrol ederken alttan da bunu kontrol edecek bir yandan. Yani her bir saniye düştüğünde hem buna bakacak süre sıfır mı, puan kırk dokuzdan büyük mü? Bunların ikisinden biri tuttuğu anda bu diziyi durduracak. Yani buradaki süre duracak arkadaşlar. Devamında zaten puan kırk dokuzdan büyükse eğer ikinci bölüm başlayacağı için hemen buraya şunu diyeceğim. İkinci bölüm haberi gelince yine süre için de aynı şekilde ikinci bölüm haberi gelince diye bir yer yapacağım arkadaşlar. Bir kod bloğu yapacağım onun içinde. İkinci bölüm başladı haberi gelince de yine yeni bir süre değişkeni, yani süre değişkeni dediğim süreyi düşüren kod bloğunu buraya ekledim. Bir saniye bekleyip yine süreyi düşürecek ve süre sıfır eşit olduğunda oyun bitti haberini salacak. Puan bu defa büyükse yüzden yine süreyi durdurması lazım. Evet. Puan doksan dokuzdan büyükse yine bu diziyi durduracak. Yani puan yüz olduğunda sürenin de kaçta kaldığını görmüş olacağız arkadaşlar. Evet, yeşil bayrağı bastım. Başlat dedim. Süremi tekrar bakıyorum arkadaşlar. Şu an normal bir şekilde yirmiden düştü. Çok güzel. Evet, sorum gelecek birazdan. dokuz. Evet, şu an dokuz kere yedi altmış üç dedim. Evet, bakın hızlı bir şekilde geliyor arkadaşlar artık. Sürem tabi bayağı bir eksilere gitmeye başladı. Çünkü şu oldu. Puanı seçmişiz arkadaşlar, pardon. Buradan <laughs> süreyi seçmemiz lazım. Hatamız bu oldu. Bazen gözden kaçabiliyor arkadaşlar. Evet, yeşil bayrağı bastım, başlata bastım tekrar. Evet, sürem düşüyor. Çok basit yerleri göremiyorsunuz arkadaşlar bazen. Evet, bakın altı çarpı altı otuz altı hemen. Evet, yüz puan oldu. Şu an bitti arkadaşlar. Bakın bütün bloklarım durdu. Ve topladığım anda da aslında arkadaşlar gizlenmesi lazım. Yani soru geldiği zaman da farkındaysanız elma havada kalıyormuş gibi. Son olarak onu düzeltelim. Ee, bunu yaparken de yine elmaya geleceğiz. Sepete değdi mi? Değdiği anda arkadaşlar gözden kaybolsun istiyorum. Daha sonra görünsün. Tekrarlarken başa gelip görünsün arkadaşlar. Yani bu arada sepete değdiği anda gizlensin istiyorum. Ee, mesela oyun başladı birinci bölüm için bunu yapalım bir. Hemen şuradan sepete değdiği anda puanı beş artır, toplanan elma sayısını bir artır ve gizlen. Ya da değdiği anda da gizlenebilir. Evet, şöyle yapalım. Gizleni buradan çıkardık. Evet, değdiği anda gizlensin.
Ve görünmesini istediğim yerde neresi arkadaşlar? Şurası. Evet, burada da görünecek. Bakalım. Başlata bastım. Soru sorulduğu anda da gizlenmesi lazım. Bakın hemen kayboluyor. Evet, geliyor arkadaşlar. Beşinci de tık ekrandan kayboldu artık. Az önce elma ekranda havada asılı kalıyordu arkadaşlar. Evet. Bakın burada ikinci bölüme eklemediğim için elma burada kaldı arkadaşlar. Evet, onu düzeltelim hemen. Durdurdum kodu. Aynı şekilde sepete değdiği anda gizlenecek. Bunu istiyorum. Evet, tekrar sepete değdiği anda gizlensin istiyorum. Gizlene geldim arkadaşlar. Sepete değdiği an gizlensin. Ve burada tekrar ederken şu bölümde de yukarıdan görünerek başlasın. Y'nin konumu eksi yüz seksen olana kadar tekrarlayacağı için burayı e, ne yapacak arkadaşlar? Görünecek başta. Evet. Bu şekilde bir de ikinci bölüm haberini saldan sonra e, şurayı gizleyebiliriz. Şurada gizlenebilir tekrar. Evet, onu da gizlen yapalım. Puan kırk dokuzdan büyük olduğunda ikinci bölüm haberini salsın ve gizlensin. Evet, bir de böyle deneyelim. Çünkü orada da havada kalıyor. O yüzden. Evet, beş çarpı üç on beş. Yine havada kaldı ama orayı hemen yedi çarpı on yetmiş. Evet, yüz oldu ve oyunumuz bitti arkadaşlar. Oyun bittiği zaman da ekranımıza ne gelmesi lazımdı aslında? Tebrikler gelmesi lazımdı. Puanımız büyükse doksan dokuzdan tebrikler haberi gelecek. Tebrikler haberi nereye gidecek arkadaşlar? Sahne bölümüne. Ve ekranda şu olması lazım. Ee, tebrikler haberi gelince, olaylar menüsünden tebrikler haberi gelince ekranda arkadaşlar görünüm menüsünden dekor olarak tebrikler dekoruna geçecek. Yani bizim hazırladığımız dekorlardan en sondaki arkadaşlar. Tebrikler kazandınız dekoruna geçmesi lazım. Evet, tabi sepet farkındaysanız kaldı. Sepetin de kalmaması için tebrikler haberi geldiğinde ne yapacak arkadaşlar? Olaylar menüsünden tebrikler haberi gelince gizlenmesi gerekir. Evet. Şimdi bakalım tekrar. Başlata bastık. Evet, dört çarpı dört on altı.
Sürem farkındaysanız evet, tebrikler, kazandınız ve ekranda hiçbir şey kalmadı. Ben toplam elma sayısını görmek istemiyorum. O yüzden toplam elma sayısını arkadaşlar ekranda görünmesini istiyorsam veri bölümüne gelip bunu buradan kaldırabilirsiniz. Süre ve puan değişkenim gözüksün. Şimdi sizin yaptığınız oyunun kuralına göre mesela ilk bölümü iki yüz elli puanla başlatalım. Hatta süremiz ilk başta altmış saniye olsun. Bunu ayarlarken ne yapmam lazım? Sahne bölümüne geldim. Sürem ilk başta altmıştan başlasın. altmış saniyede iki yüz elli puan toplanabilir mi? Biraz zor gibi. seksen saniye yapalım. seksenden ya da doksandan geriye doğru düşsün. bir buçuk dakika. İkinci bölümde yine doksandan düşsün. Ve ilk bölümdeki puanım, puanı elmaların içine yazmıştık hatırlayın. Puanım ilk bölümde iki yüz kırk dokuz, yani iki yüz elli olduğunda ikinci bölüme geçsin. İkinci bölümü de eğer dört yüz doksan dokuzun üzerinde, yani beş yüz puan aldığında da arkadaşlar e, tamamen bitirsin. Şuralarda değiştirmem lazım tabii. dört yüz doksan dokuz, yukarısı da kaç arkadaşlar? iki yüz kırk dokuz. İlk bölüm iki yüz elli puan, ikinci bölüm iki yüz elli puan şeklinde. Hızımız ikinci bölümde eksi on artıyor. Siz bu şekilde üçüncü bölümü dördüncü bölümde ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çarpma işlemini beş ile on beş arasında yap, pardon on ile on beş arasında yaptırabilirsiniz. Bu şekilde oyunumuzu tamamladık. Yine yeşil bayrağa bastığımda nasıl oynanır bölümünden isterseniz bu kısmı değiştirebilirsiniz. Çünkü biz kurallarımıza göre yapmadık şu an. Biraz değiştirdik oyunu. Hızlan, hızlanan bir oyun gerçekleştirdik. Düşen elmaları toplayarak puan kazan. Her elma beş puan, buraya kadar doğru. Her beş elmada bir işlem sorusu gelecek. İşlemi doğru yaptığında yirmi puan kazanacaksın. Oyun iki bölümden oluşuyor. Aslında güzel. Yani açıklamalar yeterli bence. Geriye bastım tekrar. Ana sayfaya geri geldim. Yani sizin hazırlayacağınız oyun da arkadaşlar bu şekilde olması lazım. İşlem yakala nasıl oynanır başlat şeklinde. Ee, yani oyuncu oyuna başlayacağı anda nasıl hareket etmesi gerektiğini, yani oyunun kurallarını öğrenmesi gereken bir buton olması lazım mutlaka. Başlata bastığında da biraz bekleyip hemen ne yapacak arkadaşlar? Oyun başlayacak. Toplam elma sayısı ekranda gözüküyor yine. Bunu kaldırmıştık aslında. Evet, şöyle kaldıralım. Siz arkadaşlar bakın elmanın biri yere düştü. Elmanın biri yere düştüğü anda puanı eksi beş olarak azaltabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Evet, şu an puan topluyorum arkadaşlar farkındaysanız.
Yine elmaları çoğaltıp arkadaşlar birkaç tane elma yaparak onları da ekleyebilirsiniz. Hız gerçekten ilk eksi beş olduğunda yavaş ama bir ilkokul öğrencisinin bir ile beşler arasında çarpma işlemini yaptığını düşünürseniz hesaplaması ilk etapta bunları yakalaması falan zor olabilir arkadaşlar. Evet. Gayet güzel çalışıyor gördüğünüz gibi. Bakın. Her beş soruda bir puan geliyor. Şu an beş yüz oldum ve tebrikler kazandın. Süren daha elli beş saniye süren varmış arkadaşlar. Bu şekilde sonuca ulaştım. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki çalışmamda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.